Üçüncü sorumuz. Kızılcık Şerbeti dizisinde Alev ve Apo'nun dillere destan aşkı sizce seyir zevki verdi mi insanlara yoksa vermedi mi? Ne diyorsunuz?
O mantıken o zaman evet, verdi mi?
Emin misiniz? Ben size emin misiniz? Önce ayrı karara vardığınızı emin misiniz?
Eminiz.
Eminim sen.
Verdi.
Peki ne cevap?
Bizce seyir zevki verdi.
Bu durumda seyir zevki verdiği savunacaklar. Siz de seyir zevki vermedi bu aşk bize diyeceksiniz.
Evet, vermedi.
Öncelikle bakalım neden seyir zevki verdi onu öğrenelim.
İki tane sosyoekonomik ve sosyopolitik olarak farklı konumlardan gelen insanların bir şekilde aynı evde evlilik vasıtasıyla, akraba oluşuyla, uzaktan akraba oluşuyla, yani kan bağsız bir şekilde işte biri gelinin, biri kayınbabası, biri de gelinin teyzesi, bunlar birlikte aşk yaşıyorlar. Ama şimdi kadın aşırı seküler, modern bir kadın. Adam da bir o kadar muhafazakar, bakan zenginliğinde olan bir muhafazakar bir adam. Bunların böyle naçizane birbirlerine muhabbetleri, aşklarını izledik ettik. Şimdi bunların tiplerinin çirkinliği de güzelliği de aman adam çok yaşlıymış, kadın çok gençmişten ziyade bu insanların halk baskısı üzerlerinde olmadan kapalı kapılar ardında birbirleriyle hangi düzlemde, aynı düzlemde <laughs> nasıl konuşabildiklerini, ne kadar tatlı muhabbetler kurabildiklerini gördük aslında.
Yasak bir aşk olmasına rağmen diyorsunuz.
Rağmen aslında o yasak aşk onu izlenebilir kıldı. Şimdi seyir zevki denince şimdi illa Apo'nun o işte adam yaşlı bir adam, Settar Tanrıöğen'di o zaman oynayan. Bu adamcağız hani genellikle bir komedi oyuncusudur kendisi. Ama orada o dramada gayet oturmuştu, yani oturmuş sakin mimiksiz adamı böyle minicik mimiğinden o Alev'i ne kadar sevdiğini anlıyordun orada. Ona ne kadar hoşlaştığını. Yani hiç böyle bir yapıda büyümemiş, böyle bir adam olmayan Apo'nun böyle bir kadından hoşlanması böyle insana bir tuhaf geliyordu. Nitekim aynen.
Siz de aynı şeyi mi düşünüyorsunuz?
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Yani şimdi Apo gitti biliyorsunuz Alev'le birlikte bir aşk yaşamaya başladılar. Daha önceki bir evde bir karısı var aslında ama bunu gizli kapaklı yaşıyorlar ama aslında herkes aşağı yukarı biliyor zaten bu aşkı. Siz yani birbirlerine yakıştırdınız mı bu çifti? Çünkü Settar Tanrıöğen'den önce ondan sonra bu aşkı başka bir oyuncuyla devam ettiler.
Ahmet Mümtaz Taylan devam ettirdi.
Ahmet Mümtaz Taylan'la devam ettiler.
Tabii ki de aşkı yakıştırmıyorum ama yani oradaki Pembe'nin savunduğu hayatla kendi hayatında yaşadığı kaos yani aslında bir şey gibi, tokat gibi vurduğu için ve oradaki Nilay'ın da oradaki çıkardığı cingarlıklar mı diyeyim artık ne diyeyim. Yani hepsiyle birlikte bence insana keyif verdi. Onların aşkı aynen.
Seyir zevki ver, yani bir izletti kendini.
Aynen.
Yani onlar konuşurken, onlar muhabbet ederken, onları seyrederken, onları el ele
Oradaki
Evet.
tutuşurken sizin hoşunuza gidiyor.
aynen, orada bir kavga çıktı o salonun ortasında, işte o ona tokat attı, biri bayıldı falan.
Hı hı.
Yani bence o bölümlerin arasında en iyilerinden, en iyi sahneleri onlardı bence.
Yani böyle bir kocaman bir kaos topu oluşturdular ama bu topun oluşmasını sağlayanlar Alev ve Apo'ydu.
Aynen. Aynen.
Ve onların naçizane tatlı aşkı.
Ve o topun üzerinde diyorsunuz çok güzel bir aşk yeşerdi.
Aynen öyle.
Aynen.
Evet, topun üzerinde bir aşktan bahsettiler.
Tatlı aşk diyor ya.
Siz ne diyorsunuz? Siz diyorsunuz.
Aynen ya.
<laughs> Adamla ikisinin arasında 30 yaş fark var ya.
Gaddarlık.
Nasıl bir tatlı aşk olabilir bu ya? Bunu savunuyorlar abi. Sence doğru mu?
Yok yanlış. Burada çok yanlış.
İzlemedim mi hiç? Hiç mi izlemedin?
Yok. <laughs> Hiç yok.
Abi bana bir destek at, bir şey yap ama.
Hiç yok bende bu. Sen istedin.
Ya bence seyir zevki bence vermedi.
Evet.
Ya çünkü biri 60 küsur yaşlarında. Hatta belki daha da fazla. Alev de çok genç. Hani ikisi birbirine nasıl aşık oldu ben orada koptum. Ya izlerken bunlar birbirine nasıl tutuldu, nasıl oldu? O ona gitti bir saat verdi, o ona gitti bir şey verdi. Pırlanta mı bir şey ikram etti, verdi, hediye etti. Bana saçma geldi bilmiyorum. Yani parasına mı aşık oldu yoksa ne bileyim Apo'da ne gördü ya?
Ya siz aşk...
Açık ve net.
Apo'da ne gördü diyorlar. Apo'da ne gördü diyorlar siz.
Açık ve net Apo'da ne gördü?
Apo da anlayış gördü.
Sevgi gördü, şefkat gördü.
Adam 60'tan sonra neyin anlayışını görecek daha?
Anlayış gördü. Şimdi bu kadın baba sorunları var.
Farkında bile değildi belki.
Yani bu kendi üzerinde işte bir aile otoritesindeki erkekle alakalı, bu figürle alakalı Alev'in sorunları vardı. Anne delinin teki, abla desen hır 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 bir tip. Kendi kendine bu kızcağız böyle orta çocuk büyümeye çalışmış, ortanca çocuk. Ama o Apo'da anlayışı gördü. Onun hayatına çok uzak olmasına rağmen Apo.
Bir baba mı gördü diyorsun? Bir baba şefkati mi gördü?
Şimdi tam da onu oraya bağlamak belki hani hoş olmayabilir ama psikolojik anlamda demek istiyorum. Yani o şeyi gördü.
Yani bir koruyucu bir erkek.
Koruyucu bir erkek şefkati gördü. Ama şey gibi hani onun o uçarı kaçarı hareketlerini şimdi en kızması gereken adam Apo. En muhafazakar adam. Hey sen ne diyorsun kadın bu ne hal falan demesi. O böyle yaptı.
Ne diyorsunuz? 60 yaşında, 30 yaşındaki şeyi
Sen dedi tamam olur dedi.
Yanlış, ne güzel fıstık gibi rüzgar gibi bir sevgilisi vardı.
savunuyorlar yani.
Rüzgar. Rüzgar değil miydi?
Ha, evet.
Ha şey kıvırcık çocuk kıvırbaş.
Evet, kıvırcık çocuk vardı. Adam ne kadar güzel, yakışıklı, filinta gibi adam.
Daha mı çok yakışıyor diyorsunuz onlar birbirine?
Yani bence öyleydi. Yani Apo mu, Rüzgar mı? Bence Rüzgar.
Ama sonuçta Rüzgar aldatıyordu bu arada.
Hoş sohbet yok.
Rüzgar aldatıyordu bir kere. Doğru düzgün bir ilişkileri yoktu.
Apo da hala aldatıyor.
Evet, şu anda şöyle bir çelişki içindeyiz.
Hala aldatıyor.
Bir tanesi, bir grubumuz.
Alev vefat etti ama bizde.
Evet, soru hakkınız var. Şu anda bitti cevap hakkınız. Bir grubumuz diyor ki evet bir aşkları vardı diyor. Aşklarda evet fiziksel bir özellikler birbirlerini belki çekmiyordu ama bir şefkat vardı, bir aşk vardı, bir anlayış vardı diyor. Diğer grubumuzsa yaş farkına da karşısınız.
Yani.
Evet.
Artı olarak da eski sevgilisiyle çok daha güzel bir ilişkisi vardı diyorsunuz.
Tabii.
Onu savunuyorsunuz. Evet bakalım, ben de bu işin içinden çıkamadım. Bu soruyu seyircilerimize soracağım. Acaba bu aşk güzel mi durdu onların altıyla yoksa durmuyor mu? Sizler ne dersiniz efendim? Evet, Aslan grubunu savunanlar önce bir parmak kaldırsın.
Parmakları göremiyorum.
Evet, parmakları göremiyorum.
Kaldıracaklardı da kaldıramadılar.
Evet, iki tane geliyor. Üç tane geliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim ya. Hiç mi izlemediniz diziyi?
Üç tane geliyor. Evet. Üç tane geliyor ve peki bu Anka grubunu savunanlar var mı? Evet. Demek ki
Teşekkür ederim Ferdi abi. <laughs>
evet, gene her zaman olduğu gibi dünyada da hep başımıza geldiği gibi iç güzellik değil gene dış güzellik kazandı. Ve puanı gerçekten Aslanlar grubuna veriyorum ve 1-1 olarak yarışmamız devam ediyor.
Allah razı olsun.
Kesin tehdit etti. Oradan bir şey yaptı bence. Kesinlikle. Bir tehdit var.
Resmen hile vardı. Adam kayırma vardı. İnanamıyorum. Biz bu kadar boğazımız patladı konuşacağız diye, bir şeyleri savunacağız diye. Kendi aralarında bile mutabık olamayan insanlar bunu kazandı.
Bence ismi Aslan mıydı grubun, onu bile hatırlamıyorum. Ben de Ultra Aslancıyım. Arkadaki seyircilere de sorduklarında bence Galatasaray'dan yana şey oldukları için el kaldırdıklarını düşünüyorum. Bence kesinlikle bizim cevabımız çok ikna ediciydi. Şike vardı ve şike vardı. Asla kabul etmiyorum.
Dördüncü sorumuz geliyor. Dördüncü sorumuz eskilerden bir diziden. Medcezir dizisinden. O efsane dizilerden bir tanesi. Seyrettiniz mi?
Evet.
Kendiniz bizzat seyrettiniz mi?
Evet, iki kere bitirdim.
Siz?
Çok değil.
<laughs> Çok değil. Sizler seyrettiniz Medcezir dizisini.
Evet, şu an izliyorum.
Seyretmedim.
İzliyorsunuz.
Şu an izliyorum.
Şu anda izliyorsunuz, seyretmediniz.
Evet.
Seyretmedim.
Okey. O zaman sorumuz geliyor ve soru cevap hakkı sizde. Verdiğiniz cevabı savunacaksınız. Yarışmamızın kurallarını hatırlatmak zorundayım seyirciler. <laughs> Verdiğiniz cevabı savunacaksınız. Birbirinize karşı değil, bana karşı. Tamam. Mira Yaman'ın yerinde olsaydı. Medcezir dizisinde bir Mira var, bir Yaman var. Siz bilmezsiniz ama arkadaşınız biliyor, evet biliyor.
Ben biliyorum.
Mira Yaman'ın yerinde olsaydı Yaman Mira'ya yaptıklarını yapar mıydı? Yoksa çoktan pes mi ederdi? Pes mi ederdi?
Pes ederdi.
Pes ederdi'yi seçiyorsunuz.
Pes ederdi. Evet.
Sizler de yaptıklarını pes etmezdi diyorsunuz.
Pes etmezdi tabii ki.
Bakalım, evet, iki grupta güzel bir savunma gelecek gibi geliyor. Evet, pes ederdi cevabıyla önce Anka grubuna dönüyorum. Neden pes ederdi?
Neden pes ederdin?
Mira zaten baş başınca beni zaten izlerken bile şey delirtiyor yani. Gerçekten o <laughs> karakter. Yani bir aşkının arkasında dur. Yani her şeyi böyle bence Yaman alttan aldığını düşünüyorum ben. Yani tam tersi olsaydı bu kadar alttan almayı Mira kaldıramazdı bu tavırlarıyla.
Yani şu andaki Mira öbür tarafa geçseydi, Yaman yerine geçseydi hayatta Yaman'ın yaptıklarını yapamazdı diyorsunuz.
Aynen, aynen öyle. Çok bence kesinlikle öyle.
Aslında bu ilişkinin fedakar olan kısmı Yaman.
Ben çok tripkolik bir insan olduğunu düşünüyorum.
Hemen mi pes ederdi yoksa biraz uğraşır mıydı?
Bence hemen pes ederdi.
Hemen pes ederdi diyorsunuz.
Aynen. Bence hemen pes ederdi.
Siz ne diyorsunuz Mira Yaman yerine geçseydi?
Ben katılmıyorum. Kız hasta bir kere. Bunları bilerek yapmıyor.
Yani hasta bence
Yani senin savunduğun hani Mira işte atıyorum hasta oldu gitti Orkunç'la beraber oldu. Orkunç diyoruz tabii Orçun da. <laughs> Orkunç'la beraber oldu. İşte yok efendim gitti Amerika'da bir tedavi oldu geldi. Ya orada Yaman onu bıraktı. O ona gitti başka şeyler yaptı. Ya bunu nasıl diyorsun o onu bırakabilir diye?
Ama sonuç olarak direkt Orkun'a tekrardan geri dönmedi ki. Orada bir şeyler yaşandı. Yanlış anlaşılmalar oldu. O Amerika'ya gitmek istedi. Mira zaten söylemeden Amerika'ya gitmeye kalktı. Son dakika öğrendi diye hatırlıyorum şu anda. Sen sevdiğin bir insana hayatınla ilgili bir şey söylemeden çekip gidersen zaten ona rağmen birlikte olmaya devam ettiler. Yaman her türlü affetti.
Babası gönderdi onları.
Ama
Babası gelip Yaman'a demedi mi kardeşim kızından uzak dur.
ya her şeyden önce nikah.
Durmasın o da.
Kızından uzak dur dedi.
Durma.
Nikah için çağırmıştı. Çocuğun adını çok hatırlayamadım.
Mert.
Eylül'le Mert. Yaman koşa koşa geldi. Mira arabayla çiçek yolladı. Oradan izledi bakalım yani. O zaman Mira gidip o da aşkını kurtarsaydı demek ki çok sevmiyor.
Mira Yaman'ın yerine geçse Yaman yaptıklarını yapardı diyorsunuz siz.
yapardı.
Bence o da yapardı.
Yapar mıydı kesin?
Yani çoğu yerde ailesine dahi bence karşısına alırdı.
Bence yapardı.
Her şeyi yapardı.
Mira onları boş yere yapmadı ki.
Niye yaptı, sadece hastalığı için olduğunu zannetmiyorum.
Hastalığı için kız hasta hasta.
Çok saçma bir sebep yani.
Ölüyor.
Hastalığıyla alakası yok.
Kaç kere tedavi altına girdi bu kız.
Onunla alakası yok.
Ne yapacaktı?
Birçok şey yanlış anladı Yaman'ı.
Yani kız eğer hasta olmasaydı ve Yaman'ın yerinde hastalıksız bir yaşamı olsaydı Yaman'ın yaptıklarını Mira'ya yapardı o da.
Ya belki de kız öyle davranmayacaktı ki.
Şu an hastalığını bahane ediyorsun. Asla kabul etmiyorum.
Hastalığı bahane etmiyorum. Kız hastaydı ve gitti Amerika'da tedavi oldu.
Ne hastalığı vardı biraz açıklar mısınız?
Hastalık neydi?
Onun beyninde mi bir şey vardı?
Seyircim.
O gidip tedavi oluyordu.
Benim de tümör.
Psikolojik hastalık.
Beyninde bir sorun
Hayır ya.
Psikolojik mi?
var işte, anladın mı? Beyninde bir problem var kızın.
Bir hastalığı vardı ya, unuttum. Ama hani şey tedaviye gidiyordu.
Psikolojik bir hastalık değil mi? Yani böyle bir şey.
Yok, psikolojik değil.
Ha.
Psikolojik değil.
Tümör gibi bir şey mi?
Tümör tarzı bir şey vardı.
Hı.
İşte Amerika'ya gitti, tedavi oldu. İstanbul'a geldi, birkaç kere tedavi oldu.
Yani hastalığı sebebiyle oraya gitti, buraya gitti, ondan gereken bu ilişkiye şeyi gösteremedi ama Yaman'ın yerinde olsaydı, turp gibi bir insan olsaydı aynısını Mira'ya yapardı diyorsunuz. Çünkü karakteri hakkında güzel şeyler söylüyorsunuz.
Yapardı.
Yaman çok mu alttan aldı bu kızı?
Siz?
Ben şimdi diziyi bilmediğim için bir şey.
Evet, hastalığı var diye zaten her şeyi alttan alıyor.
Yerine göre alttan aldı şimdi.
Her şey üzülüyor ama
Her şeyi çok mu alttan aldı?
Hayır.
Mira hiçbir şekilde şey yapmıyor yani. Bir gördüğü zaman direkt resti çekiyor. Ama Yaman öyle değil.
Ben şimdi
Yine peşinden koşuyor haklı ya da haksız olsa.
bildiğim kadarıyla Yaman'ın çok zor bir yerden, Tozlu Dere orada kalmış aklım.
Evet.
Tozlu Dere çok zor bir yerden geldiğini biliyorum. Şimdi Mira'nın bir eli yağda bir eli balda.
Çok şımarık bir kız.
Peki o zaman, <laughs> peki o zaman geri dönüyor.
Ama öyle yetişmiş.
<laughs> Soru dönmeye başladı ki.
<laughs> Çok kuruldum kendisine.
Fazla konuşturmuyorum, evet, fazla konuşturdukça <laughs> savundukları savunulmayacak hale gelecek. Evet, gerçekten münazara tarihinin değişik bir yarışmasıyla karşı karşıyayız.
Çok şımarık bir kız olduğu için.
Anka grubu diyenler
Teşekkürler.
ve aslanlara destek veren, bu aslan gibi çocuklara destek veren yok mu?
İşte bak bak bak, aslanların hepsi el kaldırıyor.
Evet. Kameramanlarımızdan geliyor. Galatasaray sevgisi bir anda baş gösterdi. Ama maalesef puanlarımızı oradan alıyoruz. 3-2 oradan öne geçiyor ve puanı sizlere veriyorum ve Anka grubu 2-1 öne geçiyor.